Aha.
Kaptan dikkat et.
Ah! Ah! Ah!
Hey, ne yapıyorsunuz?
Ne yapacağız? Sadece sizi selamlamak istedik. Hepsi bu.
Ama bunlar Nagasaki'den Hirato takımı değil mi?
Neden böyle bir şey yaptın bakalım?
Neden olacak? Kazanırsanız yarınki rakibiniz biz olacağız da ondan.
Bu imkansız. Hiç heveslenmeyin. Şu ana kadar bütün maçlarınızda zorlandınız.
Evet doğru. Bu haldeyken Nankatsu'yu nasıl yeneceksiniz?
<laughs> İzleyin ve görün o halde. Karşılaştığımızda size gerçek gücümüzü göstereceğiz. Pekala arkadaşlar, sizinle yarın karşılaşmak için sabırsızlanıyorum. Sakın Minami Uva'ya yenilmeyin. <laughs>
Şutları çok sert ve daima kendinden emin. Tsubasa!
Ha? Matsuyama?
Tsubasa, Hanawa maçındaki sakatlığın için mi geldin?
Evet ama merak etmeyin. Öyle ciddi bir şey değilmiş.
Bu iyi. Seni yarı finalde görmeyi çok istiyorum. Bugün kazanmalısınız ve tabii ki biz de kazanmalıyız.
Evet, ben de bu maçta sizin için tezahürat yapacağım.
Ah, teşekkür ederim. Ve bugünkü rakibiniz Hirato. Çok sakin görünüyor. Belki de sadece korkutucu olmaya çalışıyorlar. Ama siz yine de dikkatli olun.
Ha?
Görüşürüz Tsubasa.
Hirato. Bizi eleme maçlarında izlemeye gelmişlerdi. Bu maçta tahmin ettiğimizden çok daha iyi oynayabilirler. Bizi zorlayabilirler.